Bugün size Paris'in hareketli sokaklarından ünlülerin gardıroplarına ve lüks moda podyumlarına kadar dünyanın en ünlü markalarından birinin arkasında duran özel bir hikayeyi sunuyorum. Evsiz bir gencin nasıl dünya çapında tanınan lüks ve zarafet sembolü haline geldiğini keşfedeceğiz. Fakat bu ilgi çekici hikayeye girmeden önce bir duralım. Louis Vuitton, lüksü, prestiji ve daimi tarzı temsil eden bir isim. Bu sadece bir marka değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Louis Vuitton kreasyonları, A listesindeki ünlülerden moda diktatörlerine kadar kırmızı halıda dünyanın en özel etkinliklerini daha da ilgi çekici hale getiriyordu. Bu moda imparatorluğunun başındaysa yalnızca trendleri belirlemekle kalmayıp aynı zamanda en imkansız hayallerin bile ötesine geçebilecek bir servete sahip bir adam var. Bahsettiğimiz kişi net serveti iki yüz milyar dolar olan ve bu markayı eşsiz boyutlara taşıyabilen vizyona sahip C E O Bernard Arnault. Fakat bu şirketin serüveni çok sayıda hukuki mücadeleyle ve çekişmeli konulardaki çeşitli problemlerle karşı karşıya kaldığından sorunsuz olmaktan uzaktı. Bu yolculuk Louis Vuitton'un küçük bir aile şirketini dünyanın en güçlü markalarından biri haline getirmesinin en belirgin kanıtıdır. Bu hikayeyi keşfetmeye hazır olun. Mütevazı başlangıçtan muhteşem sona kadar Louis Vuitton'un yoluna tanık olacağız. Yokluktan varlığa veya bir moda devinin olağanüstü yükselişine. Üretimine seyahat sandıklarıyla başlayan ikonik markanın tarihinde kısa bir gezintiye çıkıyoruz. Yolculuğumuz Fransız kırsalının merkezinde yer alan büyüleyici ve göz alıcı Ançay köyünde başlıyor. Hikaye, kesin kararlılığın, yaratıcılığın ve tükenmez hırsın olduğu bu huzurlu ortamda ortaya çıkıyor. Louis Vuitton bin sekiz yüz yirmi bir yılında fakir bir ailenin çocuğu olarak doğdu ve ilk yılları ailesine ait çiftlikte geçti. Ançay, her türlü konfordan yoksun, elektrik ve akan suyun yaygın olmadığı bir yerdi. Louis'nin babası Javier değirmenci ve çiftçi olarak çalışırken annesi Corinne ise şapka yapıp satarak ailenin gelirine destek oluyordu. En yakın eğitim kurumuna on kilometre uzaklıkta olan bu köyde Louis'nin okula gittiğini gösteren hiçbir kayıt yoktu. Aksine Louis'nin aile çiftliğinde tam zamanlı olarak çalıştığına ve okuma yazmayı o yaşlarda öğrenmediği düşünülüyor. Louis her gün şafak vaktinden günün geç saatlerine kadar ailesine yiyecek üretmek için tarlalarda çalışıyordu. Vuitton ailesinin ciddi mali problemler içinde olduğunu ve Louis'nin kendisine gelecek olarak hiçbir şey vaat etmeyen bir yerde doğduğunu göz ardı etmemek gerek. Fakat durum daha kötü bir hale geldi çünkü Louis on yaşındayken annesini kaybetti ve babası hiç vakit kaybetmeden yeniden evlendi.
Üvey annesinin baskıcı ve manipülatif kişiliği Louis'nin on üç yaşındayken gelecekteki servetini aramak için Paris'e kaçmasına yol açtı. Louis, Paris'in üç yüz altmış kilometre uzakta olmasından ürküyor olmasına rağmen bir gece vedalaşmadan evden kaçtı. Yolculuğu sırasında tozlu köy yollarında dolaşmak zorunda kalmasının yanı sıra parası olmadığı için çoğu geceyi ormanın karanlık kısımlarında aç karnına ve ısınmak için cebindeki son paralarını feda ederek geçiriyordu. Yeni bir köye ulaştığı zamanlarda yiyecek veya az miktarda para kazanabilmek için ufak tefek işler yapıyordu. Ancak kalacak yer bulmak oldukça masraflıydı ve bu sebeple ormanda ya da işlevsiz barınaklarda uyumaya devam etti. Fakat yaptığı çeşitli işler sayesinde güçlü bir işçilik becerisi edindi. Metallerle, taşlarla, tekstil ürünleri ve ahşapla çalışmayı öğrenmesi daha sonra hayatını önemli ölçüde değiştirecekti. Bu yavaş ilerleme Paris yolculuğunun üç sene sürmesine sebep oldu. Louis'nin şansı yaver gitti ve bir sandık ustasının yanında hemen iş buldu. Sandık imalatçıları, müşterileri için özel boyutlu ve yüksek kaliteli sandıklar üretmenin yanı sıra onlar seyahat ederken paketleme işleriyle de ilgileniyorlardı. Louis birkaç yıl çalıştığı bu meslekte uzmanlaştı ve aynı zamanda özel sandık ürettikleri birçok üst sınıf müşteriyle de tanışıklık sağlamış oldu. bin sekiz yüz elli birde Fransa İmparatoriçesi'nin Louis'i kişisel sandık yapımcısı ve paketleyicisi olarak davet etmesi onun işinde ne kadar etkileyici olduğunu gösteriyordu. Bu özel konum çoğu sandık yapımcısı için gelinebilecek en üst mertebelerden biriydi. Fakat Louis Vuitton'un çok daha büyük hedefleri vardı ve otuz üç yaşında evlenerek yaptığı birikimleri kendi işini kurmak için kullandı. Kendi dizayn ettiği ve ürettiği sandıkları sergilediği atölyesini Paris'te açtı. Louis yaptığı çalışmalar sırasında mevcut sandıkların dizaynında büyük bir kusur olduğunu fark etti. Deriden yapılan bu sandıklar yağmur suyunun dışarı akması için yuvarlak ve kubbeli bir üst kısımdan oluşmaktaydı. Başlıca sorunsa bunların üst üste istiflenmesi ve hamalları olması gerekenden daha fazla yoran taşıma işiydi. Louis farklı malzemeler kullanarak denemeler yapmaya başladı ve sonunda kanvasın daha hafif, dayanıklı ve su geçirmez olduğunu, dolayısıyla da düz üstlü bir şekilde yapılmasında problem olmayacağını keşfetti. Eskinin aksine sandıklar artık üst üste konulabildiğinden ve birden fazlası aynı anda paketlenebildiğinden verimlilik önemli oranda arttı ve alan tasarrufu konusunda da kolaylık sağladı. Louis'nin yeni tasarımı modern seyahat paketlemeciliğinin başlangıcını müjdeliyordu. Bu tasarımla beraber Louis meslekte önemli bir itibar kazanmış ve üst sınıf insanlarla bağlantı kurmuştu.
Bu yüzden yeni sandık koleksiyonunu piyasaya sürer sürmez muazzam bir başarı elde etti. Hatta müşterilerin mevcut ürünleri görebilmeleri ve önceden sipariş verebilmeleri için Louis Vuitton kataloğunu bile oluşturdu. Bu sandıklar piyasaya sürülmelerinden yalnızca iki sene sonra bir tür statü görevi görmeye başladılar ve zenginler arasında vazgeçilmez bir aksesuar halini aldılar. Marka o kadar fazla hayran kitlesine sahip oldu ki Mısır gibi uzak yerlerden bile sipariş alıyordu. Öyle ki bin sekiz yüz elli dokuzda artan siparişler için bazı esnafları görevlendirdi. Paris'in yakınlarında yirmi işçiyi çalıştırdığı yeni bir atölye açtı. Tüm hedeflerine adım adım ulaşan Louis, görünüşe göre bunu sürdürmeye de devam edecekti fakat ne yazık ki işler öyle gitmedi. Fransa savaşa doğru sürükleniyordu ve bu trajedi bir kez daha Louis Vuitton'u etkiledi. bin sekiz yüz yetmiş yılında Louis kırk dokuz yaşındayken Fransa-Prusya Savaşı patlak verdi. Savaş zamanı Louis evini terk etmek zorunda kaldı ve birçok insanla kaldığı sığınakta yiyecek kaynakları da oldukça kıttı. bin sekiz yüz yetmiş birde atölyesine döndüğünde ise tek gördüğü harabeydi. Camlar paramparça olmuş, ekipmanlar çalınmış ve uğruna çalıştığı her şey yok olmuştu. Fakat o pes etmek yerine yaptığı birikimi işini yeniden kurmak için kullanmaya karar verdi ve her şeyin eskisinden daha iyi olacağına dair yemin etti. Savaş nedeniyle pek çok insanın şehri terk etmiş olması sonucu çok fazla dükkan boş kalmıştı. Krizi fırsata çeviren Louis Vuitton bu fırsatı değerlendirmiş ve Paris'in daha zengin bir bölgesinde tren istasyonunun ve Grand Hotel'in hemen yanında olmasıyla mükemmel bir konuma sahip yerde yeni mağazasını açtı. Bu sayede kaliteli bagaja ihtiyaç duyan insanların Louis Vuitton için uzaklara gitmesine gerek kalmadı. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında ise Louis yepyeni bir tarzı tanıtmıştı. Çizgili bej kanvastan yapılmış bagaj. İnsanların modern tarza özenmesiyle bu tasarım büyük bir popülerlik kazandı. Bazı markalar bu tarzı taklit etmeye çalışsa da hiçbir zaman başarılı olamadılar ve insanlar kalitesi en yukarıda olan Louis Vuitton çantalarını tercih etmeye devam ettiler. Sonraki yirmi yıl boyunca Louis yetmiş yaşında vefat edene kadar Paris'teki mağazasında çalışmaya devam etti. Mirası aile işinin başına geçen oğlu George sayesinde yaşamaya devam edebildi. Oğlu George, markanın küresel varlığını genişletmeye yönelik olarak Londra'da bir mağaza açmanın planını yaptı. O dönemde Louis Vuitton markası o kadar popülerdi ki pek çok replikalar üretilmeye başlandı. Bunu önlemek amacıyla George Vuitton bin sekiz yüz doksan altı yılında ikonik L V monogramını tanıttı. Bu monogramın ismi ise markanın kurucusu Louis Vuitton'un baş harflerinden gelmekteydi. Ayrıca hırsızlara önlem almak amacıyla sandıklar için yeni bir kilitleme mekanizması geliştirildi.
bin dokuz yüz yılına gelindiğinde ise şirket bünyesindeki işçi sayısı yüze ulaştı ve genişlemeye devam etti. Markanın bünyesine giren her işçi bu işte uzman olabilmek için uzun ve kapsamlı bir eğitimden geçmekteydi. Yıllar geçtikçe şirket sadece büyüklüğüyle değil, aynı zamanda meslek bilgisi ve yenilikçi çözümleriyle de etkili oldu. Günümüzde ise Louis Vuitton çalışanları bağımsız bir ürün yaratma yetkinliğine sahip olmadan önce on sekiz ay ile iki yıl arasında süren bir eğitim almaktadır. Şirket aynı zamanda moda ikonu olan Coco Chanel'in de katkısıyla yeni yönlere doğru genişledi. Chanel bin dokuz yüz yirmi beşte şirketten kendisi için özel olarak yapılmış kubbe şeklinde bir çanta sipariş etti. Ancak Alma adı verilen bu çanta sadece ona özel olarak kalmadı ve seri üretime geçirilerek büyük bir başarı sağladı. Bunun sonucunda marka Keepall, Speedy ve Noy gibi daha fazla çanta üretmeye başladı. Louis Vuitton, çantalara global anlamda çok daha şık bir görünüm kazandırılmasında önemli rol oynadı. bin dokuz yüz otuz altı senesinde George Vuitton vefat etti ve oğlu Gaston Louis şirketin başına geçti. Fakat şirketi yine zorlu zamanlar bekliyordu. Birkaç yıl sonra Fransa İkinci Dünya Savaşı'na doğru sürükleniyordu. Savaş zamanında sözleşmeler geçerliliğini yitirdiğinden ve Paris kuşatma altında olduğundan dolayı Gaston Louis şirketin fabrikadaki faaliyetlerini durdurmak zorunda kaldı. Gaston Vuitton şirketin kurtuluşu için tek yolu Nazi Almanyası ile işbirliği yapmakta görüyordu. Louis Vuitton, A French Saga kitabının yazarı Stephanie Bonvicini şirketin İkinci Dünya Savaşı'ndaki belgelerine erişmeye çalıştı fakat şirket temsilcileri bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk beş seneleri kapsayan bu belgelerin bir yangında yok olduğunu iddia etti. Şirket sonradan canlanmasına ve lüks markalar arasında yer almaya devam etmesine rağmen bu karanlık dönem tarafından gölgelenmektedir. Yazar Bonvicini'nin araştırması, şirketin Nazilerle işbirliği yapması sayesinde Hotel du Parc'ta özel bir mağaza açabildiğini ortaya koymuştur. İşbirliğini reddeden diğer şirketlerin kapanmak zorunda kalmasıysa Louis Vuitton markasının bu dönem hakkında neden açıklama yapmaktan kaçındığına ışık tutuyor. Kimileri tarafındansa Gaston'un tıpkı Coco Chanel ve diğer ünlü moda tasarımcıları gibi hayatta kalma zorunluluğuyla hareket ettiğini savunmuştur. Louis Vuitton ve pek çok şirketin içinden geçmiş olduğu dönemde yapılan bu işbirlikleri etik soruları gündeme getirse de başarının ve hayatta kalmanın çoğu zaman bir bedelinin olduğunu bizlere hatırlatıyor. Gaston'un bin dokuz yüz yetmiş yılında vefat etmesinin ardından Louis Vuitton markasını devralma görevi bu sefer damadı Henri Racamier'deydi. O, şirketin başına geçen dördüncü kişiydi. Ancak daha önce bir şirkete liderlik etmesi sebebiyle yeterli deneyime sahipti ve acemi değildi.
Böylece göreve geldiği zaman markayı daha yukarılara çıkarmayı başardı. Henry, markayı baştan sona şekillendirerek onu bir aile şirketi olmaktan çıkarıp global bir marka haline getirdi. Toptan satışlar yerine perakende satışlara geçerek iş modelini yeniden yapılandırdı. bin dokuz yüz yetmiş sekize gelindiğinde ise markanın sınırları Japonya'ya kadar ulaşmıştı. Sadece altı yıl içinde enflasyona göre hesaplandığında satışlar yirmi milyon dolardan iki yüz altmış milyon dolara çıkmıştı. Bu başarının verdiği cesaretle Henry, bin dokuz yüz seksen dört yılında şirketi halka arz etmeye karar verdi. Bunun sonucunda her biri altmış üç virgül altmış üç dolar değerinde bir milyon hisse satıldı. Henry ise bu sermaye ile dünya genelinde birçok yeni mağaza açtı. bin dokuz yüz seksen yedi yılına gelindiğinde ise şirketin satışları kurucusu genç Louis'nin hayal edebileceğinden çok daha öteye geçerek milyar dolarlara ulaştı. Henry ayrıca Louis Vuitton markasını şampanya ve konyak üreten lüks içecek firması Moet Hennessy ile birleştirmeye karar verdi. İki şirket birlikte L V M H olarak bildiğimiz yeni bir lüks şirkete dönüştüler. Birleştirdikleri kaynaklara odaklanan şirketler hızlı bir büyüme yaşasa da birleşme sonrasında Henry ve Moet Hennessy'nin lideri fikir ayrılıkları yaşadı. Bunun sonucunda Henry fikir ayrılıklarını çözmesi için tanınmış gayrimenkul uzmanı Bernard Arnault'a danıştı. Ne yazık ki Bernard'ın işin içine dahil olması Henry açısından olumsuz bir duruma dönüştü. Bernard, L V'ye ait hisselerin yüzde kırk üçünü gizlice satın aldı ve L V M H şirketindeki gücünü sağlamlaştırmak adına Moet ve Hennessy ailelerinden destek aldı. İhanete uğradığını hisseden Henry, Bernard'ın şirketin çoğunluğuna sahip olmasını engellemek için yasal yollara başvurdu. Ancak mahkemeler Bernard'ı haklı buldu. Henry, alınan kararlar sonucunda Louis Vuitton şirketinden tamamen ihraç edildi. Yaklaşık yüz yıl sonra ilk kez Vuitton ailesinden olan bir kimsenin popüler markayla hiçbir bağlantısı kalmamıştı. Fakat bu yaşanan düşmanca dramanın ardından L V'nin satışları düşmeye başladı ve basının ilgisi azaldı. Ancak şirketin tehlikede olacağını fark eden Bernard bu durumu nasıl düzeltebileceğini biliyordu ve pes etmedi. Louis Vuitton, Vivienne Westwood ve Isaac Mizrahi gibi birçok ünlü moda tasarımcısıyla yüzüncü yılını kutlayan bir koleksiyon üzerinde işbirliği yaparak yeniden ilgi odağı olmayı başardı. İkonik L V monogramı ile beraber benzersiz kreasyonların ortaya çıkması insanları yeniden bu markaya ilgi duymaya itti. Bernard Arnault ise yaptığı bu yatırımın karşılığını fazlasıyla aldı. Bernard şu anda L V M H'nin C E O'su ve Forbes dergisine göre iki yüz milyar doları aşan servetiyle iki bin yirmi üç yılında dünyanın en zengin insanı.
Zenginlerin sıralaması zaman zaman değişse de o her zaman ilk beşte kendine yer bulmayı başarıyor. Ancak göz önünde bulunmayı pek sevmediğinden dolayı Bezos, Musk, Gates ve Buffett gibi bu çaptaki milyarderler arasında en az tanınanı o. Kamuoyunda onun hakkında yapılan yegane yorumsa iş dünyasındaki acımasız ünüdür. Kaşmir'deki kurt olarak tanınmaya başlanan Bernard, L V M H'nin bünyesinde yaptığı satın almalar ve birleşmeler sonucu yetmiş beşten fazla markayı şirketin bünyesine soktu. L V M H günümüzde dünyanın en seçkin markalarının çoğuna sahiptir ve bu hikaye sadece evsiz bir gençle başladı. Louis Vuitton hikayesi gerçek anlamda azmin ve fırsatları yakalamanın başarılı bir örneğidir. Marka değişen zamana uyum sağlamayı başardı ve bazı yenilikler yaptı. bin dokuz yüz doksan yedide Marc Jacobs'ın gelmesiyle önemli değişiklikler oldu. Marc sadece hazır giyim alanını yaratmakla kalmayıp aynı zamanda saat, mücevher ve güneş gözlüğü gibi kategorilerde yeni ürünler tanıttı. Daha sonradan kendi markasını kurmuş olsa da mirası L V'de yaşamaya devam ediyor. Ancak birçok dev şirket gibi Louis Vuitton da bazı zorluklarla karşı karşıya. Kalabalık bir hukuk ekibi ticari marka ihlallerini tespit etmek ve gerektiği durumlarda da yasal yola başvurmak için çalışmaktadır. Bu ekibin yürüttüğü dikkat çekici dosyalardan biri ise dev arama motoru Google'a arama sonuçlarında görülen sahte çantalara yöneltici reklamlar nedeniyle açtıkları davaydı. Kararsa kullanıcıların çevrim içi ortamda yayınladıkları şeyleri kontrol edemediklerini iddia eden Google lehine oldu. L V ve Supreme arasındaki işbirliği ise markanın tarihinde farklı bir dönem başlattı. Daha ilginç olanı ise Louis Vuitton'un daha önce Supreme'i logo ihlali nedeniyle dava açmak için tehdit etmesiydi. Ancak daha sonrasında iki marka arasındaki işbirliği potansiyelini keşfettiler. Günümüzde bu iki firmanın ortak ürünleri çok çok yüksek rakamlara satılıyor. Örnek verecek olursak bir L V Supreme valizi yüz yirmi beş bin dolardan satılmasını veya bir kapşonlu hırkanın beş bin dolardan daha yüksek fiyatlara satılmasını söyleyebiliriz. Marka her ne kadar sahteciliğe karşı mücadelesini sürdürüyor da olsa bu sorundan dolayı yılda yüz milyonlarca dolardan fazla zarar ediyor. Buna rağmen marka hala başarısını sürdürüyor. yüz altmış dokuz yıllık geçmişi ve otuz dokuz milyar dolarlık değeriyle zenginler ve ünlüler arasında en çok arzu edilen markalardan biri olmaya devam ediyor. Marka, dünyada beş bin beş yüzden fazla mağazasıyla küresel bir varlığa sahip olmaya devam ediyor. Peki bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce fiyat kaliteye göre çok mu yüksek? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz.
Genel olarak baktığımızda ise Louis Vuitton'un hikayesi basit bir bagaj atölyesinden dünyanın en değerli markalarından birine uzanan oldukça etkileyici bir serüvendir. Markanın yolu zorluklarla ve ihanetlerle dolu olmasına rağmen diğer markalarla yaptıkları işbirlikleri ve yeniliklerle getirdikleri yaratıcılık sayesinde pazarın ön sıralarında daha da güçlü bir şekilde kalmaya devam etti. Yeniliklere rağmen özgün, kaliteli ve de zarafeti simgeleyen ürünlerini ilk günden bugüne kadar korumayı başardılar. Marka, fiyatlandırması ve de insanları aldatıyor olmasıyla bazı insanlar tarafından eleştirilmeye devam etse de kesin olan bir şey var. Louis Vuitton uzun bir süre daha lüks marka sektörünü şekillendirmeye devam edecek.